Merhaba, sevgili meslektaşlarım, sizleri saygıyla selamlıyorum. Ben Necmi Kandemir, biliyorsunuz Kandemir Emlak 1972 yılında İstanbul'da kuruldu. Babadan oğula geçen bir gelenekle 2025'e kadar şu anda bayrağı ben götürüyorum. Sizlere gerek sosyal medyada, gerek basın yoluyla, gerek yazılı medyayla sizlere bilgilendiriyorum. Sevgili meslektaşlarım, biliyorsunuz biz Kocaeli Emlakçılar Derneği KEMDER olarak bir dönem mücadele ettik. Yani Kocaeli'de ilk kuruluşu deprem sonrası Emre arkadaşımız, Emre Ünal, Allah rahmet eylesin, onun öncülüğüyle Necat Bayhan ve yönetim kurulu arkadaşları, sonradan tabii ki ben yer aldım ikinci başkan olarak yıllarca bu sektörün, bu derneğin içinde aktif rol oynadık. Kocaeli Emlakçılar Derneği daha sonra tabii daha aktif hale geldi ve gelecekte gençlere, genç arkadaşlarımıza oda olma yolu açıldı. Şu anda Kocaeli Emlakçılar Odası KEO devam ediyor. Şimdi sözü şuraya getireceğim. Sevgili arkadaşlarımız, bizim yaptığımız mücadele kimlere karşıydı? Kayıt dışı, ayakçı tabiri dediğimiz bu insanlara karşıydı. O zamanlar güçlü bir sesle, basın yoluyla gerek emlakçılar, kayıtlı emlakçılar, yeni gelen aramıza katılan arkadaşlarımız ve KEMDER üyeleri o tarihlerde ticaret odasında veyahut da kendi bünyemizde bu meslektaşlarımıza bunlara konferans veriyoruz. Konferans sırasında yaptığımız mücadeleleri anlatıyoruz tabii. Şimdi kısaca toparlayayım. Yani bizim o tarihten verilen mücadelemiz 2025'e tabii ki bir zaman geçti. Yani 20 yıl gibi bir zaman aldı. 20 yıl içindeki gelen zamanda kayıtlı arkadaşlarımız, yani vergi dairesine, odaya, belediyeye ruhsat alan arkadaşlarımızın hepsi kayıtları.